Baba Torik.
Beko Basketbol Ligi'nde son sırada bulunan Bandirma Kırmızı Tofaş'la mücadele edecek bu hafta. Bandirma Kırmızı on bir maçtan on bir mağlubiyet aldı bu sezon. Zaten Banvit'in ikinci takım olarak biliniyordu. Genelde genç oyunculardan oluşan bir kadro. Zaten kadrosunda bir ya da iki tane yabancı oyuncu var. Ee, on bir mağlubiyet alması da o kadro açısından da normal olarak bakılıyor zaten. Ee, çok da bir iddiası olmayan bir takım. Rakip Tofaş ise bu sene playoff mücadelesinde iddialı takımlardan biri, yani ilk sekize gireceğini düşündüğüm takımlardan biri Tofaş. on bir maçta altı galibiyet, beş mağlubiyet aldılar. Ee, onlar için işlere gidiyor diyebiliriz. Geçen hafta da Antalya Büyükşehir Belediye'yi yendiler. Kendi sahalarında fark attılar on beş sayı kadar. O yüzden ben bu maçta zaten Tofaş'ın yeneceğini e, söyle, rahatlıkla söylüyorum. E, iddialı handikaplara bakacak olursak ilk yarı altı buçuk, ikinci yarıda on bir buçuk handikap vermiş. E, Banvit'in eski maçlarına bakacak olursak zaten en az on beş sayı fark yemiş rakiplerinden. E, Tofaş da iyi bir ekip olduğundan dolayı ben bu handikapı aşacağını düşünüyorum. O yüzden de bu maçı oynayacaklara benim önerim direkt e, Tofaş galibiyeti olacak. Handikapı aşacağını rahatlıkla oynayabilirler.
Baba Torik.